Sason'daki Zoveser Dağı doğal güzellikleriyle ziyaretçileri ağırlıyor. Batman'ın Sason ilçesindeki 2700 rakımlı Zoveser Dağı ziyaretçilere ev sahipliği yapıyor. Sason ve Muş sınırları arasında bulunan, 2 yıl önce yürütülen yol çalışmalarıyla ulaşımın sağlandığı Zoveser Dağı yaz aylarında serin havası, şelalesi, renk renk açan çiçekleri, kışın düşen ve erimeyen kar manzarasıyla ilgi görüyor. Dağa tırmanış yapan ziyaretçilerden Doktor Behzat Tüzün, gazetecilere İstanbul'dan geldiğini, Zoveser Dağı'nın Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülmeye değer ender yerlerden biri olduğunu söyledi.
Ayağını iyi yaptın ha.